İnegöl'de bir kereste atölyesinde çıkan yangın paniğe sebep oldu. Zamanında fark edilmesiyle yangın büyümeden söndürüldü. Edinilen bilgilere göre yangın Mahmudiye Mahallesi Kalender Caddesi'nde E T M'ye ait kereste atölyesinin önünde bulunan keresteler alev aldı. Durumu fark edenler itfaiye ve polislere haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek iş yerine sıçramasının önüne geçti. Zamanında fark edilmesiyle çok sayıda iş yerinin yanmasının önüne geçildi. Yangın sonucu maddi hasar meydana gelirken yangının çıkış sebebi ise araştırılıyor.